Evet, köy videosu başlamış bulunmaktadır.
Birinci gün.
Evet arkadaşlar, bu bir ıspıt. Bizim yoramızda ıspıt deniyor buna. Atıyoruz. Atıyoruz. Attı mı çek. Çek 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 çek. Attım. Gidiyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi her yer dağ taş. Taş taş. <laughs> Şu ağacı bir çek. Şu ağacı ben de bir çek. <laughs> Burada da var. Görmüş olduğunuz gibi. Şuradan şöyle koparıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi.
Ve yiyoruz.
Yemiyoruz canım, pişiriyoruz bunu. Şu an bizim topladıklarımız gart.
Gart.
Gart. O yüzden bakın görmüş olduğunuz gibi.
<laughs> Ay.
Poşetimin içine koyuyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi fiyatı tanesi 5 euro olmak üzere.
<laughs> Turistlere.
Sayın izleyicilerimize sunuyorum. Şöyle fiyatı 5 lira.
Hani euroydu?
Ay euro pardon.
Euro pardon.
Pardon, euro euro. Şöyle bir çek. Doğayı çek benimle.
Euro. Seninle. Gel.
Şöyle gidelim. Yok Allah. Evet Şaziyeler buyurun.
Şaziye'de.
Görmüş olduğunuz gibi her yer
Bu da çiçek.
her yer ışıl ışıl. Işıl ışıl aşıl ışıl.
<laughs>
Mevkisinde bulunmaktadır.
Adres de ver.
IP adresimizi veriyoruz. A, B, C, C, D, E, F, G.
Ay.
Yumuşak G. H, I, I. Bu tarafa gel. H.
Arabayı çek demeyeceğim.
IP adresimizi de verelim. A, B, C, C, D, E, F, G. Yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, O, Ö, P, R, S, Ş, T.
Hı.
<laughs> Yaşananlar yaşanıyor. Şuralara bakın. Şuraları görüyor musunuz? Şuraları görüyor musunuz?
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Anlatmak görüyorsun, görüyorsun. Gibi.
Bu da çiçek. Kaçıncı esprim bu bilmiyorum ama. Espri değil aslında.
Bokunu çıkarmayasın.
Gerçekler.
Bokunu çıkarma.
<laughs>
İşin boku çık. <laughs> Beni bir çiçek ağacıyla çek. Kiraz ağacıyla. Hayır kiraz ağacıyla.
Çıkırt.
Beni böyle çek.
Çıkırt. Nereye la?
Ne çek? <laughs> Mezarlık var.
Burada da bir ölü.
Çekin.
<laughs>
Orada fındık var.
Amcam bakıyor.
Amcamı çekeceğiz. <laughs>
Amcamı çek.
Amcamı kes. <laughs> Amcamı kes. Burası şu anda şey gibi kokuyor. Böyle bok değil, çiçek çiçek kokuyor.
Bok.
Kiraz ağaçları var ya her yerde. Sen de şöyle yapalım.
Bu bir kara hindi.
Tamam normal, sadece üfle, sadece üfle. Oha.
Üfürükçü dayı. Camdan ışıktır. Üfleyemiyor ki. This is kiraz ağacı.
Şöyle.
Beni bir çek diyen ablamı çekiyoruz. <laughs>
<laughs> Bakım yapmak lazım ha. Beni habire çekiyor, ablamı çekiyordur. Ablam böyle duruyor. <laughs>
Tarlayı bir çek.
Tarlayı çek. Dağları çek.
Tarlayı kes.
Dağları kes kanka. Kanka. Dağları kes.
Dağları.
Lan bu taraf lan. <laughs> Pek bir şey değişmiyor ama orası da daha sonuçta ama burası daha güzel duruyor.
<laughs> Camdan ışık.
Lan kaçıyor.
Babam gibi yürüyen ablamı çek.
Böyle yürümek o kadar rahat ki var ya, böyle kollarını arkana alıyorsun.
Cidden o.
Yemin ederim ben <laughs> böyle var ya, böyle var ya bütün ya.
<laughs> Abi habire parmağım kameranın önüne geliyor.
Ben yaşların neden böyle oturdu, böyle yürüdüğünü ben daha iyi anladım biliyor musun? Ben bu yaşa yaşlandım herhalde. Beni çeksene oğlum, niye yolu çekiyorsun?
<laughs> Ne gerizekalı. Bunu editlemesi büyük ihtimalle bunun bir hafta falan sürecek.
Yo işte bırak.
Seni bir zoomlayayım ablam. Ablam bye bye.
<gasps> Beni çiçek de çekti Allah.
Of ya, keşke fotoğraf çekme şeyi olsa. Var mı lan? Oha, fotoğraf çekiliyor.
Beni bir
Anneannem gibi poz vermiyor bunu. <laughs>
Hacerül Esved'e
Burası da tarla. Burada tarla. Ha orayı çekmişim. Ha burayı çekmişim. Melete.
O zaman burası tarla bak. Bak burası tarla.
Ha. Ha bak tarla ha. <laughs>
Sizi nasıl duruyorum peki? Kötü, kesin iğrenç duruyorumdur ya şu anda.
Muhteşem ötesi. Of ablam ya.
<laughs> Şimdi sizi benim ilkokulda okuduğum köy okuluna götüreceğim.
This is köy.
Kıçım var ya bir yürüyorduk böyle kaya kaya gidiyorduk ama böyle pislik kaya kaya gidiyorduk ya.
Tamam.
Çok zordu kışın yürümek.
Şey, babamın okula giderken niye evimi çek?
Bu bir tane bir çocuk vardı. Bu şeyi vuruyordu habire. Bunu vuruyordu tamam mı? Buna vuruyordu böyle. Diyordum muhtar bana onu emanet etti, sen bunu niye vuruyorsun? Çocuğu kandırmıştım var ya. <laughs> Ağlıyordu. Başka bir şey yazıyordu ama burada. Bir de bu tahtadan falan da o zamanlar. Zaten çok küçüğüz ama 8-9 yaşındayız.
Dikkat. Ya bak şu an yüzüne zoomladım. Dikkat. Ne yazıyor orada?
Ha bu arada lastiklerimi ben size göstereyim. Lastiklerim şaka mıydı?
Aa!
Lastiklerim nasıl? Lastikler. Şimdi ben erkek hemen açıklık getireyim ben bu işe. Ben bu lastikleri daha çok seviyorum. Altı daha iyi çünkü. O yüzden <laughs>
Kadın lastiklerinin altında topuk oluyor ve bazen çok fazla yürüdüğün zaman
hayır, topuk oluyor ve çok kaygın oluyor, anladın mı? Bunlar daha iyi bence.
Woohoo! Burada ölü. Burada da ölü.
Burada
Burada da ölü.
yaşayan ölü var. Kardeş bizi yaşayan ölü yaptılar.
Acıktım ben ya.
Lan ben oruç tutan benim, anasını acıkan sensin. Ben anlamıyorum ki bu işi.
Oruç tutmayınca daha çok acıkıyorum.
Oo. Dur dur. Yok oğlum, o taraftan şey olmuyor.
Oradan ben çekeyim, sen buradan. Oha, yankı yapıyor. Yankı.
Evet, benim eski okulum. Benim eski okulum. Ya ilkokul okulum yani. İlkokul yani. Anladın mı? Herkesin burnunun içinden sümüğü alıp yediği yıllar.
Ay, Allah kahretsin seni.
Allah. <laughs> Yani bana burada şimdi kulluk yapmayın, tamam mı? İlkokulda işte ne haltlar yediğinizi herkes biliyor ha.
Oha lan.
Aga be.
Oha, benim açımdan dünya. Ben niye terk edilmiş okulun için çekmek zorundayım? Ana tiplere gel. El Fatiha okuyan <laughs> Merve.
Burası ilkokul.
Ha.
Burası da mezarlık. <laughs> Böyle bir yerde okuduk. <laughs> Yani şu bir adımımı at vallahi ilkokul.
Yani burada başlıyor, burada bitiyor.
Aynen hakikaten lan burada başlıyor burada bitiyor cidden. Oha metafor metafor.
Bak ne tür engelleri aşmışsın sen ilkokulda. Gözükmüyor ki.
Saçlarım gözükmüyor.
Şurada. <laughs> Ya çok tatlı. Hacerül Esved'a.
İlkokul maceramızın burada sonuna geldik.
<laughs>
<laughs>
Gözlere bak.
Şimdiden görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın, dostça kalın diyoruz. Bıyıklarımı çekme. <laughs> Efendim, beni bir ormanla çek.
<laughs> Deniz üstü köpürü.
Nasıl? Tam ineği gösteriyor mu? Görünüyor musun?
Az daha sağa git. Sağ dedim.
Gerizekalı, senin sağ mı benim sağım mı?
Git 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 git. Heh, şu an inek elinde şu an.
Kucağımda dur. Şey.
Azıcık daha kaldır. <laughs>
<laughs> Yine götüne öpmüş gibi mi oldum? Ha, ben bir de böyle seni ünlü yapacağım ha. Hadi. Bu buradaki evlerin çoğu <laughs> buradaki evlerin çoğu bayağı yaşlı. <laughs> Önce ya buradaki evlerde zaten ya şunu aşağıda tutma. <laughs> Bayılıyorum. Neyse ki buradaki evler <laughs> Allah ya.
Az daha iyisene ya.
Buradaki evlerde görmüş olduğunuz gibi.
İkinci gün.
Bugün de köy vlogunun ikinci günündeyiz. Şöyle size etrafı biraz daha gezdirmek istiyorum. Bugün farklı bir yoldan gidiyoruz. Evet. Şey ne yapıyoruz? Şuralarımıza takıyoruz efendim. Görmüş olduğunuz gibi.
<laughs>
Çekme bıyıklarımı.
Tamam.
Çekme.
Ok.
Tekrardan merhabalar efendim.
Yine bu yol.
Ne bu yol?
Evet, kara hindibaya.
<laughs> Benim bu sefer bu taraftan gideceğiz arkadaşlar.
Ha, fake attık. İleride de inek var.
Yani ileride dün çektiğimiz inek var. İnek ve sahibi var. Yağmur.
Tarla.
Ablanın ineğinin adı Yağmur'muş.
Çiçekler. Evet, ne söylemek istersiniz?
Evet. Şuralara sis var. Şu, oha oğlum ne olmuş oraya?
Burada çiçek var. Şurada tam.
Yok.
Direk görüyorsunuz burada. Köyün direği. Mavi. Konuşabilen direk. 1 lira attığınız zaman dans ediyor. <laughs>
Görmüş olduğunuz gibi burada bir sürü ıspıt var efendim. Şöyle göstermek gibi. Buna ıspıt deniyor. Bunu böyle doğruyorsunuz. Bunu öyle iyice soslu bilmem ne yapıp bunu yiyorlar. Ben pek haz etmiyorum.
Tadı bok gibi.
Ben pek haz etmiyorum ama bundan. Yani güzel yani yenir ama yapmam yani ben. Hani yapıp böyle toplayıp da yapmam, anladın mı? Olursa yerim ama kendim yapmam. Bu kadar.
Gidip korkutmam yok mu?
Kertenkele. Kertenkele.
Ben niye göremiyorum? Ha, gördüm.
Kertenkele, kertenkele.
Yarısı yeşil, yarısı kahverengi.
Hop gitti. Her yerde arılar var. Baksana yol gibi.
Oha. Bakın buradan başlıyor. Papatyalar.
Ta şuraya kadar gidiyor. Yol gibi.
Bence buradan geçenler başka bir evrene ışınlanıyor.
Ay. <laughs> Bir kere şey olmuştu. İnek beni vurdu vurmuştu biliyor musunuz? Şu tarlada. Hiç unutmam. Dana vardı bir tane.
Ondan sonra o dana böyle geldi. Yatırdı böyle. Karnımı böyle böyle yapıyor kafasıyla. Böyle böyle yapıyor. Allah'ım dedi, bağırsaklarımı falan deşiyordu az daha. Çok kötü bir durumdu gerçekten. Bir kere de inek şey oldu. İnek bacağına şey taktı. İp doladı. Ben koşuyorum artık. Aşağı doğru eve doğru koşuyorum tamam mı? Yardım edin yardım edin diye. Altından orada tarlada bir tane işte şey işte insanlar falan varmış. Onlar yardım ediyor. Yoksa hayvan boğuluyordu falan böyle. Altına ipi aldı. Böyle ayağına dolamış ipi gerizekalı. Durduğu yerde boynunu altına almış. Öyle işte. Burada çalışıyordum ben. Teşekkür falan almıştım o sene hatta. Ya biz de öyle şeyler yaptık yani.
Bu şey inek kovmamak için ders çalışıp teşekkür alan bir insan.
Yo, inek kovurken de inek coverlarken de yapıyordum yani o.
Coverlamak.
Coverlarken.
Üçüncü gün bayram.
Gerekli parçaları eklemek için sabırsızlanıyor.
Ne ya?
Böyle işler gerçekten çok güzeldir. Yaratıcılığımız
Televizyonun kafayı yiyor televizyon.
Televizyon şaka mı?
Orada değil, orada.
modelini oluşturmak için pirinç çubuğun ölçüsünü alıp boyutuna göre kesiyor. Daha işin kolay
Yanaklarım çok garip duruyor.
her birini güzelce bükmemiz gerekiyor. Sonrasında
<laughs> Babamın telefon izleyişi.
<laughs>
Baba uzaylı değil, telefon bildiğimiz.
Konuşturan telefonu. Oo. <laughs> İyi bayramlar. Dükkan Bey. <laughs>
Acıkalı ekmek. Ekmek. Ben.
Bugün üçüncü gün ve bayramın birinci günü. <laughs> Hadi bayrama. Efendim, outfitim nasıl? Evet. Biraz bol giyindim ama yapacak bir şey yok. Bugün ilk bayramın ilk günü. Bayramımızı kutluyorum. <laughs> <laughs> Bayramımızı kutluyorum. Büyüklerimin gözlerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum.
Ay, arı kondu ağzıma.
Hepinizin bayramı mübarek olsun inşallah. Hepimizin bayramı. Tabii beni biraz yakın aldık. Yakın yakın çek. Yakın çekme, yakından çek. Ondan sonra şimdi ilk yerimize gidelim. Amcamın yanına. Bayrama giderken şeker alınır. Şeker toplanır. Ondan sonra.
Neyse.
<laughs> Hamdi amcamın evi. Çek yakın al, yakın al. <laughs> Evet, Hamdi amcamlardan çıktık. Biraz utandık, şey yaptık. Oraları çekemedik. Şekerimizi de aldık. Bir tane şeker aldık. Aa, onun poşetini gösterecek aslında. Birazdan göstereyim. Ne ara. Şimdi biraz bayağı oldu yani. Bir 5-6 saat oldu bu arada. <laughs> 5-6 saat oldu bayağı. Bayağı oldu yani. Şimdi şöyle bir çıktık yürüyüşe. Bakalım şöyle aşağıdan doğru. Şöyle gideceğiz. Şu tarafa doğru gideceğiz. Buralar bizim çocukluğumuzun geçtiği yerler. Cin gibi şey yapardık böyle, etrafta gezerdik.
Aa, ev yaptırıyorlar şu.
Aa, biraz dedikodu yapalım sizinle. Biraz köy dedikodusu yapalım. Aa, sadece şurada. Sadece şuraya ev yapıyor. Bayram olduğunu nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Bakın şurada şeker çöpü olur. Gördüğünüz gibi de Sümeyye'yi çekeceğiz. Şöyle.
<laughs> No.
Evet.
No kalın.
Daha yürümeyi becerebilse. İlk gün ne kadar topladınız? Şeker artı <laughs> para.
Bir
Oğlum bana niye bakıyorsun? Kameraya baksana.
dur seniyor. <laughs> O nasıl bir çekiş tarzı lan? Şöyle çekiyor. Böyle. Burada telefon var. Böyle.
Var mı kardeş? Kardeş var mı? Kardeş bir sıkıntı mı? <laughs> Ve size biraz dünden bahsedeceğim. Dün ne yaptık? Dün üçüncü işte biraz gezdikten sonra falan işte Hamdi amcalara gittik en son. Ondan sonra işte eve geldik, oturduk. Ne geçti? Bir şeyler yedik. Çay falan içtim. Çay falan içtik işte. Ondan sonra acılı soslu bir ekmek yedik. Köy ekmeği varmış. Bu kadardı. Evet, vlogun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Büyük ihtimalle ben bunu bayramdan sonra atarım. Çünkü bayağı parça parça çektik böyle, onu editlemem falan gerekiyor. Hoşçakalın, dostça kalın diyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.